Sevgili seyirciler, her zaman söylüyoruz. Türkiye'nin en köklü offroad kulübü İSOFF biliyorsunuz ve bugüne kadar birçok etkinliğinde beraber olduk. Bu etkinlikleri sizlere 8. etap ekranlarından aktardık. Şimdi yeni başkanımız Mahir Alp'le beraberiz. Öncelikle tekrar hayırlı olsun diyelim. Başkanlık seçimi sürecinden sonra da kısa bir süre geçti aslında, çok fazla olmadı. Şimdi 2024'te İSOFF neler yapacak, yeni yönetimde neler yapmayı planlıyorsunuz ve bunların içinde tabii ki en önemlisi uluslararası bir offroad yarışı olan, Türkiye'yi yurt dışında başarıyla temsil eden Baja Troya. Baja Troya planları neler?
Teşekkür ederim öncelikle. Yeni yönetim olarak biraz hızlı başladık seneye. İSOF'un gelenekselleşmiş ekstrem etkinlikleri, kampları, baba çocuk kampı gibi birçok aktiviteyi geride bıraktık ama yılın sonuna doğru tabii ki bahsettiğiniz gibi Türkiye'nin önemli yarışlarından bir tanesi FIA Baja Troya yarışımızı yapacağız. Ama burada bununla birlikte tabii yine TOSFED'in sene sonunda yapacağımız Baha Türkiye Kupası yarışını da üstlendik bu sene yeni olarak. Planlarımızda o var. Ama Baja Troya Türkiye bizi en çok heyecanlandıran ve üzerinde ekip olarak yani kulüpteki tüm üyelerin tüm gayretiyle çaba gösterdiği, koordinasyon kurulumuzun oldukça yoğun bir şekilde çalıştığı bir etkinlik şu anda. Tüm odağımız şu an yaz ayının getirdiği, herkesin tatil modunda olduğu bir dönemde biz açıkçası yönetim ve koordinasyon ekibi olarak oldukça yoğun yarışa hazırlanıyoruz.
Hangi aşamada Baja Troya? Neler yapıyorsunuz? Etaplar belli oldu mu? Yerel yönetimlerle ilişkiler nasıl?
Geçen bu ay içerisinde, geçen ayında daha doğrusu Temmuz ayı içerisinde Çanakkale Valimizi ziyaret ettik yönetim kurulu olarak. Tabii ki bir vali değişimi oldu. Yeni valimizi de hayırlı olsun ziyaretine gideceğiz. Eski valimize de şimdiye kadar kattıkları için bu seneye kadar teşekkür ettik. Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve diğer kurullarla da bir toplantı planlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz yarış dediğiniz zaman her türlü katkıyı almamız gerekiyor. Sağlık ambulanslar çok önemli. Orman içerisinde yaptığımız için ormanın desteği ve katkısı çok önemli. AFAD, UMKE, belediyenin işte diğer kuruluşların, Emniyet Teşkilatı zaten başlı başına sağ olsunlar en çok yorulan trafikte yarış araçlarıyla sivil vatandaşları ayırmaya çalışıyorlar ve bize yıllardır çok katkıları var sağ olsunlar.
Emniyet Teşkilatı.
Onların yine koordinasyon toplantıları yapılacak. Ama şu anda biz yarış güzergahlarını aşağı yukarı çıkardık ve şu an ekibimiz son noktayı haritalar üzerinde resmi artık dijital bir şeye geçiyoruz, roadbook'a geçiyoruz bu arada. Onları tam anlamıyla son haline, nihai haline getirmek için şu an Çanakkale'deler. Bitmek üzere onlar da. Taslaklar bitmişti ama şu an son haline geldi. Artık biz kayıtları açtık.
Yarışçıların katılmasını bekliyoruz açıkçası.
Ben tam böyle yenilikler var mı diyecektim. İşte dijital roadbook bunlardan bir tanesi.
Evet, bir tanesi.
Başka sürprizler olacak mı?
Şöyle, bu sene aslında FIA için de belki bir sürpriz olacak. Onların da henüz resmi bildirmediğimiz bir konu. Valimizle görüştük bunu ve Çanakkale Orman Müdürlüğü de irtibat halindeyiz. Karbon sıfır bir offroad yarışı yapmayı planlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz dünyada karbon salınımını yok etmek için herkes bir çaba harcıyor ama biz yarışlarda yüksek beygirli araçlarla çok fazla karbon salınımı yapıyoruz.
Hı hı.
Bunları sıfırlamak için de her yarış kayıt bedelinden açıkçası minimum bir ağaç olmak üzere Çanakkale'de bir İSOFF Hatıra Ormanı yapma planı yaptık bu sene. Onu da hayata geçirip karbon free bir yarış yapma planımız var. Belki de FIA şeyinde ilk olacak bu takviminde.
Gayet güzel. Tarihi ne olacak belli oldu mu?
Şöyle, tarihimiz 7-10 Kasım olarak belli oldu. Geçen sene Ekim ayındaydı biliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii 7-10 Kasım olmasının başka getirdiği şeyler de var. Gün ışığı azalıyor. Bizim için de biraz süreyi ayarlamamız, teknik çalışması aslında şöyle, ekibin en çok uğraştığı şey gün ışığı içerisinde ki katılımcı sayısına göre şeyi ayarlamak.
Yani herkes eşit şartta yarışsın diye bu tabii ışıkta yarışsın diye, geceye kalmasın, güvenlik.
Evet, evet, evet. Ve evet, belirli işte sayıda sığsın. Örneğin 70 yarışçının üzerinde yarıştıramıyoruz gibi bir şey var şu anda.
Evet.
Durum var.
Evet, sınır 70 mi olacak?
Yani şu an maksimum 70 olmalı ki biz sağlıklı bir şekilde ve güvenli bir şekilde tüm yarışçıları yarıştırabilelim.
Kayıt. Hı hı. Hangi kategoriler olacak? Bir süredir motosikleti bıraktınız çünkü onu biliyorum.
Evet, bıraktık ama yine geçen seneyle aynı.
Hı hı.
Sadece bu sene FIA'da bir değişiklikle isimleri değişti ama yine kategorilerimiz aynı.
Hı hı.
Sadece motosiklet yok.
Aynı.
Evet.
Yabancı katılımcılardan talep ya da kayıt var mı?
Görüşüyoruz. Bize tabii tanıyanlar var, geçmişte katılanlar var, yeni katılmak isteyenler var.
Hı hı.
Mailleşiyoruz, yazışıyoruz.
Hı hı.
Rally Art ekibiyle yazışmalarımız devam ediyor. Onlar bu sene, geçen sene 26 yabancı yarışçımız start alabilmişti.
Hı hı.
30'un üzerinde bir kayıt vardı ama gümrük ve farklı sebeplerden dolayı katılamayanlar olmuştu.
Hı hı.
Ama biz bu sene 40 civarında katılımcı bekliyoruz, yabancı katılımcı bekliyoruz. Bu da bizim için çok çok iyi. Yaklaşık işte 30-35'te ulusal katılımcı bekliyoruz ama artık kayıtlara göre de son düzenlemeyi yapacağız açıkçası.
Peki Bağ'dan sonra bu Bağ'dan bahsettiniz. Türkiye'deki TOSFED'le yapacağınız yarıştan onu nasıl planlıyorsunuz? Nerede olacak? Kesinleşen bir şey var mı?
Onda şöyle planımız, Aralık ayının Baja Troya'dan bir ay sonra olacak, 1,5 ay sonra olacak yaklaşık. Aralık ayının ortasına denk geliyor, 13-14 Aralık gibi.
Hı hı.
Orada da İstanbul'un Anadolu yakasında işte Kurtköy-Şile arası gibi bir rota planlanıyor ama onun taslak olarak çalışıyoruz henüz.
Hı hı. Hı hı.
Resmi olarak şeyimiz belli olmadı daha rotamız. Ama bu sene İstanbul olarak Baha Türkiye Şampiyonası'nın son ayağını üstlenmiş olduk. Aslında orada da hem TOSFED'le ilişkilerimiz hem de Baja Troya'daki deneyimlerimizi bizim ulusal yarışçılarımıza da sonuna kadar yaşatmak istiyoruz. Uluslararası standartta aslında bir yerli yarış yapmayı planlıyoruz. Bu da bizim milli sporcularımızın gelişmesi açısından da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Heyecanlıyız onun için de. İlk defa yapacağız uzun süreden sonra. Göreceğiz hep birlikte.
Evet, İSOF'taki etkinlikler devam ediyor, yarışlar devam ediyor ama şimdi yeni bir ekip olarak yeni bir vizyon katacak mısınız İSOF'a, kulübe?
Evet.
Ne gibi yenilikler planlıyorsunuz? Hem teknolojik anlamda böyle bir çalışma var mı hem de etkinlik anlamında yeni bir şeyler gelecek mi?
Yani henüz üyelerimizin haberi yoktu ama sizin vesilenizle duyurmuş olalım. İSOFF Mobile Application şu anda geliştirdik.
Hı hı.
Tüm üyelerimiz uygulama sayesinde etkinlikleri anında haberdar olarak canlı katılımlar sağlayacaklar. Teknik konulara göre biliyorsunuz offroad'da sadece çok fazla alan var daha doğrusu.
Hı hı.
İşte ekstremle ilgilenen ayrı, kampla ilgilenen ayrı, yarışlarla ilgilenen gruplar ayrı veya aracın teknik donanımlarıyla ilgili şanzıman bile başlı başına bir eğitim konusu olabiliyor bizde biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun için her gruplara yönelik odalar açıp tartışma odaları olabilecek. Aynı zamanda üyeler arası bir kendi araçlarını iletebilecekleri, başkasına özelliklerini tanıtabilecekleri bir bölüm olacak. Üyeler arası iyi bir network, yani aktif bir şey tutmayı düşünüyoruz. Canlı olarak herkes birbiriyle haberdar olabilecek. Bunları diğer sosyal medya üzerinden yapıyorduk ama hani İSOF'a ait, İSOF'un kendi bünyesinde açıkçası ilk defa böyle bir şey yapmış olacağız. Bunun için de sizin vesilenizle üyelerimize duyurmuş olalım.
Çok teşekkür ediyoruz bunu bizim aracılığımızla duyurduğunuz için. Evet sevgili seyirciler, Mahir Alp ve ekibini tebrik ediyoruz. Biliyorsunuz her sene üzerine bir şey koyarak İSOFF gelişiyor, büyüyor, ailesi de büyüyor. Yaptıkları organizasyonlar da büyüyor. Bunların içinde Baja Troya'nın yeri bambaşka, bende de bambaşka. İlk start aldığı günden beri tüm yarışları yerinde izledim. Çektik, görüntüledik, sizlere aktardık. Bu seneyi de merakla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak?
FIA yarışı olarak yapıldığı için Türkiye için ayrı bir öneme sahip. Dolayısıyla bu yarışa eğer fırsatınız olursa Çanakkale'deyseniz veya o civardaysanız gelip yerinde izlemenizi, o heyecanı orada tatmanızı ben sizlere tavsiye ederim. İSOF'taki gelişmeleri duyuracağız. Bakalım Baja Troya ile ilgili neler olacak? Onları da ilerleyen dönemde yine güzel bir söyleşi de sizden alacağız.
Her zaman yani teşekkür ediyoruz bu sohbet için de.
Ben de teşekkür ederim. Tüm ekibe başarılar.
Teşekkür ediyoruz. Yarışta da görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.